Evet, sırayla gidelim. Birinci sorumuz tan teta'nın tanımı soruluyor. Ya tan teta, tan teta'yı hatırlayalım bir. Neydi tan teta? Karşı bölü komşuydu. Şimdi teta açısı bu. Teta'nın karşısındaki dik kenar kaç? iki. Komşusundaki kaç? üç. İstenen oran bizzat iki bölü üçtür. Tan teta'nın tanımı üzerine bir soru, cevabımız C olacak. İkinci sorumuz tan teta'nın üç bölü dört olduğu verilmiş. Ne demek o? Teta'nın karşısındaki uzunluk üç K ise komşu dik kenar uzunluğu dört K olacak demek. Yani tan teta'nın üç bölü dört oluşunu şekil üzerine böyle aktardım. Şimdi Pisagor teoreminden üç, dört, beş üçgeninden burayı beş K olarak buluyorum hipotenüs uzunluğunu. Çevre uzunluğu soruluyor. Çevre uzunluğu nedir? üç kenar uzunluğunun toplamıdır. üç K, dört K, beş K'yı toplarsam on iki K elde ederim. on iki K soruluyor. Peki K'yı nasıl bulacağım? üç K'nın altı olduğunu görüyorum. Eğer üç K altı ise üç kere iki altıdır. Buradan K'yı iki bulurum. Götürür yerine yazarım. Cevabı da on iki çarpı iki yirmi dört olarak bulurum. Evet. Üçüncü sorumuz. Bu soruda ikizkenar üçgen özelliğini kullanacağız. İkizkenar üçgende tepeden indirilen yükseklik aynı zamanda hem açıortaydır, hem kenar ortaydır, hem yüksekliktir. Şimdi on ikiyi tam ikiye böldüm. altı altı diye ayrıldı. üç dört beş üçgeninin iki katı olan altı sekiz on üçgenini ezbere biliyorum. Burayı sekiz diye buldum. Benden istenen ne? Kot teta değeri. Şu üçgene yoğunlaşıyorum o zaman. Kotanjantın tanımını kullanacağım. Neydi kotanjant? Komşu bölü karşı. altı bölü sekiz. Bunları ezbere bilmemiz gerekiyor tabii. Sinüs nedir? Kosinüs nedir? Tanjant nedir? Kotanjant nedir? dört tane zaten. altı bölü sekiz de sadeleşir. üç bölü dört olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, dördüncü sorumuz. Evet, dördüncü sorumuz sanki bir geometri sorusu gibi duruyor ama öyle değil. Bir trigonometri sorusu bu. Şurada bir dik üçgenimiz var. Önce bu dik üçgene yoğunlaşıyorum. Şurası doksan derece. Açının birine teta demem lazım ki trigonometrik oranları kullanabileyim. Teta ile ilgili ne biliyorum ben? Tan teta'yı biliyorum. Tan teta neye eşit? Karşı bölü komşu üç bölü dörde eşit. Boyalı olan üçgenden. Şimdi diğer üçgen. Şu dik üçgene geçiş yapacağım.
Önce bu üçgenin hangi açısının teta olduğunu bulmalıyım. Şu açıya alfa dersem teta artı alfanın doksan olduğunu görürüm. E, alfa artı teta doksan olduğu için bu açı teta'dır. Madem tan teta eşittir üç bölü dört, bu şu demektir. Bu taradığım üçgende teta'nın karşısındaki uzunluğa üç K dersem komşu dik kenar uzunluğu dört K olur. E, şeklin kare olduğu soruda söyleniyor. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Renk değiştireyim. E şimdi şurası dört K ise buranın da tamamı dört K olur. O zaman E B uzunluğu K'ya eşittir. Buradan K'nın dört olduğunu görüyorum. E, K dört olursa dört K dediğim şey on altı olur. Demek ki karenin bir kenar uzunluğu on altı birimmiş. E, bu da bana x artı üçün on altı olduğunu söyler. Şimdi x artı üç eşittir on altı ise artı üç diğer tarafa eksi üç olarak geçer. X'i on üç bulurum. Cevabımız E seçeneği olur. Beşinci sorumuz da benzer türden. Şimdi şu boyadığım üçgende açının birine teta demeliyim ki trigonometrik oranları kullanarak soruyu çözebileyim. Teta dedim. Teta'nın neyini biliyorum ben? Dik kenar uzunluklarını bildiğim için tanjantını, kotanjantını biliyorum. İstediğim birini tercih edip e, yazacağım. Tan teta'yı tercih edelim. Ya siz kot teta'yı tercih edebilirdiniz. Tan teta eşittir üç bölü beş oldu. Şimdi bir tane daha dik üçgenimiz var. O da büyük dik üçgen. Açısının biri teta. Bu dik üçgende de yazacağım tan teta'yı. Tanjant teta neydi? Karşı dik kenar uzunluğu bölü komşu dik kenar uzunluğu. Yani altı bölü x. Aslında bir nevi üçgende benzerlik yapıyoruz. Zaten trigonometrinin doğduğu yerde orası dik üçgen benzerliği. İçler dışlar çarpımı yaparak soruyu çözebilirim ama içler dışlar çarpımı yapmayacağım. E, yatay geçiş yapacağım. üçten altıya ne e, alaka var burada? iki ile çarpılmış. Hani üç iki ile çarpılmış, altı bulunmuş. O zaman beşi de iki ile çarparım. X'i on olarak bulurum. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuz. Bir dik üçgenim var. Boyadım. Açısının birine teta diyerek çözüme başladım. Şöyle. Hedef şu. Diğer dik üçgenin hangi açısı teta? Şimdi şu açıya alfa dersem alfa artı teta'nın doksan olduğunu görüyorum. Madem alfa artı teta doksandır, o zaman şu açı teta olmak zorundadır. Şimdi tetaları da buldum. Ne yazacağım ben? Ya tan teta'yı yazacağım ya da kot teta'yı yazacağım. Tan teta'yı yazalım. Tan teta eşittir Mavi üçgenden şunu söylerim. Karşı bölü komşudan iki bölü x. O aynı zamanda kırmızı üçgenden de şunu söylerim. Tan teta karşı bölü komşu x bölü sekiz. E buradan içler dışlar çarpımı yaparsam x kare eşittir iki çarpı sekiz on altı bulurum. dördün karesi on altıdır. O zaman x dört olacak. Bu ara şu şurada minik bir düzeltmemiz var. Bu uzunluk sembolü. Siz bunu kitapta düzeltilmiş olarak göreceksiniz. Evet, cevabımız C. Yedinci sorumuz. Eş birim karelerden meydana gelen bir şekilde şunu yapmalıyım. X'e yöndeş bir açı bulacağım. Burada paralel doğrular arasındaki açıların eşliğini kullanacağım. Şimdi şu iki çizgi birbirine paralel olduğu için yöndeşlikten bu açının ölçüsü de x'tir. Şimdi x'i köşeye çektiğime göre benden istenen ne? Tan x değeri. Şu maviye boyayacağım o üçgeni. Şu mavi dik üçgenden tan x değerini okuyabilirim. Neydi tanjant? Karşı bölü komşu. Karşıda ne var? bir, iki, üç, dört, beş birim kare var. Komşuda ne var? bir, iki, üç, dört tane birim kare var. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani beş bölü dört. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet. Burada da minik. Bu doğru parçası sembolü kapalı parantez olacak. Onu da siz tabi düzeltilmiş olarak göreceksiniz. Şimdi sorumuzu çözelim. Açının birine teta diyorum. Çözüme öyle başlıyorum. Şimdi şu dik üçgen benim muhatabım. Bu dik üçgende neyi biliyorum? dört ve sekizi biliyorum. Neyle ilgili o? Tanjantla ilgili. O zaman tan teta'yı yazarsam karşı bölü komşu dört bölü sekiz. Onu da sadeleştirip bir bölü iki olarak bulurum. Sonra ne yapacağım? Bir tane daha dik üçgenim var. O dik üçgenim şu. Bu dik üçgenin acaba hangi açısı teta? Onun peşindeyim. Şu açıya alfa dersem alfa artı teta doksan olur. Alfa artı teta doksan olduğu için sarıya boyayacağım şuradaki açı teta olur. E şimdi hangi açının teta olduğunu da buldum. Tanjantın tanımını tekrar yazıyorum. Karşı bölü komşu. Yani ne olacak? X bölü komşu dik kenar uzunluğu altı artı dörttür. ondur. Şu denklemi çözeceğim. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki x eşittir on olur. Buradan x'i beş olarak bulurum. Cevabımız C'dir. Dokuzuncu sorumuz. M B eşittir doksan olan bir A B C dik üçgeni için çizelim o üçgeni. Şu B açısı doksanmış. A B C dik üçgeni için. Tan C, tan C şu açının tanjantı. birmiş. bir demek ne demek? bir bölü bir demek. O ne demek? Şu iki dik kenar uzunluğu birbirine eşit demek. Hani A bölü A birdir. Bu da dik kenarların eşit olduğu manası taşır. A C uzunluğu dört birimmiş.
Bundan sonrasını şöyle çözebilirim. İster bu açıya kırk beş derecedir derim. Sinüs kırk beş oranını ezbere biliyorsam şunu yazarım. Buraya A A derim. Sinüs kırk beş bir bölü kök ikidir. Yani kök iki bölü ikidir. O aynı zamanda sinüs tanımından A bölü dörttür. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam A kök iki eşittir dört bulurum. A'yı da dört bölü kök iki bulurum. İki tarafı da kök iki ile genişletirsem cevap dört kök iki bölü ikidir. Sol tarafa yazacağım. dört kök iki bölü ikidir. O da iki kök ikidir der. B'yi işaretlerim. Veya trigonometriye hiç bulaşmadan ikizkenar dik üçgen özelliğinden de çözebilirdim. Öyle daha rahat olacaktı. İkizkenar dik üçgende hipotenüs uzunluğu dik kenar uzunluğunun kök iki katına eşittir. Ne demek o? Hipotenüs uzunluğunu kök ikiye bölersem, yani dördü kök ikiye bölersem dik kenar uzunluklarını bulurum. O da dört kök iki bölü ikidir. iki kök iki birim olur. Evet. onuncu sorumuz. İki tane eşitlik verilmiş. Biri tan x'in bir bölü iki oluşu. Neydi tanjant? Karşı bölü komşuydu. Önce şu boyadığım dik üçgende diyor ki bana karşı bölü komşu oranı bir bölü ikidir. Bu şu demek, bir bölü iki aynı zamanda üç bölü altıya eşit. E demek ki B H uzunluğu altıymış. Tanjant x'in bir bölü iki olması bana B H'ın altı olduğunu buldurtuyor. Diğeri tan y bir bölü üçmüş. E bir bölü üç dediğim şey aynı zamanda üç bölü dokuzdur. Niye böyle yazıyorum? Karşı dik kenar uzunluğu üç olduğu için. Mavi dik üçgenden tan y eşittir üç bölü dokuz ise bu da bana H C uzunluğunun dokuz birim olduğunu söyler. İstenen ne? B C uzunluğunun tamamı, yani altı artı dokuz. altı ile dokuzu toplarsam cevabı on beş olarak bulurum. D seçeneği olur. Evet, on birinci sorumuz. Göz hizasına kadarki boyu bir elli metre. Şekilden görüyorum. Şu mesafeymiş bir elli metre. Olan Zeynep şekildeki saat kulesinden on sekiz metre uzaklıktadır. Evet, saat kulesine uzaklığı on sekiz metreymiş. Ben bu kırmızı çizgiyi uzatıp dik üçgene tamamlarsam şunu anlıyorum. Şu mesafe on sekiz metre imiş. Kulenin yüksekliğinin yani H'ın teta türünden ve metre birimi cinsinden eşit sorulmuş. Şimdi şu üçgeni bir boyayalım. Şu parça uzunluğuna da bir isim takalım. A olsun.
A ile ilgili veri elde etmem neye bağlı? Dik kenarlar işin içinde olduğu için tanjanta bağlı. Şöyle tan teta oranını yazıyorum. Tanjant karşı bölü komşudur. Yani A bölü on sekizdir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak A eşittir on sekiz çarpı tan teta bulurum. Ama benden istenen neresi? H. Şimdi şuna dikkat edin. A'yı bulduk. A dediğim şey şu mesafe. Neye eşit? on sekiz çarpı tan teta'ya eşit. H'ı bulmam için şu kadar daha üzerine ek yapmam lazım. O mesafe neye eşit? bir elli metreye eşit çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Cevap ne olur? on sekiz tan teta artı bir elli. bir elli artı on sekiz çarpı tan teta metre olur. Bunu da D seçeneğinde görüyorum. on ikinci ve son sorumuz. Evet, ne verilmiş? Kot teta dört bölü üç verilmiş. Kotanjantı bunu şekil üzerine bir aktaralım. Kotanjant komşu bölü karşı demek. Burası dört K ise burası üç K olacak demek. Ya tan teta'nın üç bölü dört olduğu manasına geliyor. Pisagor teoremi bana diyor ki B C uzunluğu beş K'dır. Bunu üç dört beş üçgeninden yazıyorum. Çevre uzunluğu L birim olan şekildeki A B C üçgeninin denmiş. Nedir çevre uzunluğu? Üç kenar uzunluğunun toplamıdır. Toplarsam üç K, dört K, beş K'yı on iki K bulurum. Bir yandan tek tek toplamadım aslında, onu da öğreteyim. üç K, dört K, beş K bu aritmetik dizi birer birer artıyor. Ortadaki çarpı terim sayısı toplam verir. dört kere üç on iki deyip hızlıca öyle topladım. Şimdi eşittir L imiş. Buradan ben ne buldum? K eşittir L bölü on iki buldum. Bu cepte. Buna bir zemin atalım. Beklemede kaldık. Bizden istenen ne ona bakalım biz. A C kenarının uzunluğu. A C kenarı neresi? Şurası. Yani ne? dört K soruluyor. dört K soruluyor. E, K'yı bulmuştuk L bölü on iki diye. E, ne olacak o zaman cevap? E, şu sağ tarafa yazalım. dört çarpı K yerine L bölü on iki yazıyorum. dört ile on iki sadeleşir. üç kalır. Cevap L bölü üç olur. O da B seçeneğidir.